Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elimde üç tane Stanley var. Bunların açılımını yapıyoruz. Hemen birincisinden başlayalım. Açtım bunu şimdi. Hemen içinden çıkartıyorum. Pipetini de çıkartıyorum. Hemen buradan kılavuzu. Hemen Stanley'mizi poşetin içinden çıkartıyoruz. Pipetimizi de açıyoruz. Bunu içine sokacağım ama ilk önce bunun kapağını kapatmam lazım. Sonra soktum. Böyle. İçine koyalım. Öbür Stanley'imize geçelim. İkinci Stanley'imiz. Ben bunu da burada açıyorum. Bakalım bu hangi renkmiş. Bu da herhalde mermer renk. Evet. Doğru bilmişim. Bunlar da yeni ellerine gelmiş. Baksanıza içinden de bir tane kılavuz çıktı. Şimdi bunu açıyorum burada. Böyle A S M R gibi bir şeyler yapıyorum burada. Şimdi sen pipetini çıkardım. İçine soktum. Bu da böyleymiş. İçine koyuyoruz. Sonra çıkartacağız bunları geri zaten. Ben üçüncüye geçtim. Bakalım bunun rengi nasılmış. Bu herhalde beyaz ya. Evet, beyazmış. Ben bunun rengine bakıyorum. Pipetini çıkardım. Açalım. Aa, çok güzel bunun rengi de. Şimdi pipetini çıkarttım. Yazılım kılavuzu. İçine koydum pipetini. Bu da böyleymiş. Hemen geri hepsini çıkartıyorum. Şu ikinci. Bu da üçüncü. Şimdi hepsinin videosunu çekiyorum. Hepsinin şeyini göstereyim. Bay bay. Sizleri seviyorum.